Tata Nano. Bu isme bir düşünün. Hindistan'ı tekerlekler üzerine oturtacak, otomotiv dünyasında devrim yaratacak parlak bir fikirdi, değil mi? Ama bunun yerine ne oldu biliyor musunuz? Tarihin en meşhur başarısızlık hikayelerinden birine dönüştü. İşte bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Dünyayı değiştirme potansiyeli olan bir projenin nasıl olup da tam tersi bir anlama büründüğünü gösteren trajik bir özet. İşte bu bölüm boyunca peşine düşeceğimiz soru tam olarak bu. Gelin bu inanılmaz hikayenin derinine inelim ve nerede, neyin yanlış gittiğini birlikte anlamaya çalışalım. Her şey Ratan Tata adında bir vizyonerin büyük bir rüyasıyla başladı. Ve dürüst olmak gerekirse bu rüyanın arkasında gerçekten de çok asil bir amaç vardı. Onu harekete geçiren şey Hindistan yollarında her gün tanık olduğu o tehlikeli manzaraydı. Düşünün, tek bir scooter'ın üzerine binmiş, trafikte dengede durmaya çalışan bütün bir aile. Tata, işte bu ailelere daha güvenli, daha ulaşılabilir bir alternatif sunmak istedi. Aslında bu halkın arabası fikri otomotiv tarihinde yeni bir şey değildi. Tıpkı bir zamanlar Ford'un Model T'si, Volkswagen'in Kaplumbağası ya da Fiat'ın beş yüzü gibi Nano da kitleleri mobilite etme misyonunu üstlenmişti. İddia büyüktü. Mobilite devriminin bir sonraki adımı olmak. Ve bu devrimi ateşleyecek sihirli bir rakam vardı. yüz bin rupi. Bu da o günün kuruyla bütün dünyada manşet olan o meşhur ifadeye denk geliyordu. iki bin dolarlık araba. Sadece bu fiyat etiketi bile başlı başına bir sansasyon yaratmaya yetmişti. Ama gelin görün ki projenin en büyük gücü gibi görünen şey zamanla en büyük zayıflığına, hatta lanetine dönüştü. İşte o meşhur ucuzluk meselesinin hikayesi tam da burada başlıyor. İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu bir lahlık araba, yani yüz bin rupilik araba etiketi şirketin kendi pazarlama kampanyasının bir parçası değildi. Tamamen Hint basınının taktığı bir lakaptı ve arabanın üzerine öyle bir yapıştı ki bir daha asla çıkmadı. Başta harika bir tanıtım gibi görünse de zamanla bir damgaya dönüştü. Ve işte hikayenin kırıldığı an tam olarak burası. Şirketin vizyonuyla sokağın gerçeği arasında devasa bir uçurum vardı. Tata, Nano'yu akıllı, yenilikçi ve arzu edilir bir ilk araba olarak sunmaya çalışırken halk onu tek bir şey olarak görüyordu: fakir arabası. Ve sosyal statünün her şey demek olduğu bir toplumda kimse bu etiketi üzerinde taşımak istemiyordu. Bu kadar düşük bir fiyat hedefi koymak, kaçınılmaz olarak üretim sürecinde de kabus gibi sorunları beraberinde getirdi.
Daha araba yola bile çıkmadan sorunlar baş gösterdi. Fabrikanın kurulacağı yerle ilgili anlaşmazlıklar o kadar büyüdü ki sonunda şiddetli protestolara dönüştü. Hatta protestocular markayla dalga geçen Tata No sloganını bulmuşlardı. Yani arabanın imajı daha en başından çizilmişti. Peki o sihirli yüz bin rupilik fiyata ulaşmak için nelerden vazgeçilmişti? Neredeyse her şeyden. Araba sizi A noktasından B noktasına götüren dört tekerlekli üstü kapalı bir motordan ibaretti. Klima yok, hidrolik direksiyon yok, hava yastıkları, A B S fren, bunları zaten unutun, hatta ikinci bir silecek bile yoktu. Kısacası konfor ve güvenlik adına ne varsa hepsi maliyet uğruna feda edilmişti. Ve tam daha kötü ne olabilir ki diye düşünürken en kötüsü oldu. Arabalar alev almaya başladı. Evet, yanlış duymadınız. Piyasaya sürüldükten hemen sonra ortaya çıkan bu yangın haberleri sayıca az olsa da markanın tabutuna çakılan en büyük çivilerden biriydi. Ucuz araba imajı bir anda güvensiz araba imajına dönüştü. Ama tüm bu teknik sorunlara rağmen Nano'yu asıl bitiren şey ne mühendislik ne de güvenlik endişeleriydi. Asıl ölümcül darbe doğrudan toplumdan geldi. Çünkü kimse ülkenin en ucuz arabasını kullandığını bütün dünyaya ilan etmek istemiyordu. İnsanlar sıfır kilometre bir Nano almaktansa daha prestijli bir markanın daha eski, ikinci el bir modelini almayı tercih etti. Çünkü otomobil bir ulaşım aracından çok daha fazlasıydı, bir statü sembolüydü. Ve Nano'nun sunduğu statü kimsenin istemediği bir statüydü. Rakamlarsa bu sosyal reddedilişin ne kadar acımasız olduğunu gözler önüne seriyor. Başlangıçtaki o büyük heyecanla iki yüz binden fazla ön sipariş alınmıştı. Yıllık hedef iki yüz elli bin adetti. Peki sonuç? Nano on yıllık ömrü boyunca bu bir yıllık hedefi ancak geçebildi. Ve işin en dramatik yanı, üretimin yapıldığı son ayda satılan araba sayısı sadece bir. Ve Nano'nun hikayesindeki son perde, yani o sıfır yıldızlı mirası, arabanın itibarını tamamen yok edecekti. Hindistan'da batan gemiyi kurtarmak için Tata son bir çareye başvurdu: Avrupa pazarı. Belki Nano'yu orada yeniden konumlandırıp imajını düzeltebileceklerini düşündüler. Ama bu hamle tam bir felaketle sonuçlanacaktı. Avrupa'da satılabilmesi için geçmesi gereken çok önemli bir test vardı, meşhur Alman A D C çarpışma testi. Sonuç ne mi oldu? Kocaman bir sıfır. Test raporlarına göre araba bir kola kutusu gibi ezilmişti. E tabi hava yastığı olmayınca, güçlendirilmiş bir şasi olmayınca başka bir sonuç beklemek zaten hayalcilikti. Avrupa macerası da böylece daha başlamadan bitmiş oldu.
Bu grafik, hayaller ve gerçekler arasındaki o devasa uçurumu en net haliyle gözler önüne seriyor. Bakın, bir yanda on yılda iki buçuk milyon adet satma hedefi, diğer yanda ise duran acı gerçek, üç yüz binin bile altında kalan bir satış rakamı. Rüyadan kabusa giden yolun rakamlarla özeti bu olsa gerek. Peki en ucuz olmanın gerçek bedeli neydi? Tata Nano'nun hikayesi bize basit ama çok güçlü bir gerçeği hatırlatıyor. İnovasyon sadece parlak bir fikir veya bir mühendislik harikası olmak değildir. İnovasyon, insanların ne istediğini, neye değer verdiğini ve belki de en önemlisi ne olmak istemediklerini anlamaktır. Bazen bir ürünü zirveye taşıması beklenen bir özellik, onu dibe çeken şeyin ta kendisi olabilir.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum değerli dostlar. Lütfen videoyu beğenmeyi, hatta mümkünse sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ve hala olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sohbetimize kadar hoşça kalın.
Nostaljik müziği ve Yeşilçam sinemasını seviyorsanız, eski filmleri, çizgi romanları ve fotoromanları hatırlıyorsanız, o eski günleri siz de özlüyorsanız, Eskinin Adamıyla Nostaljinin Sesi radyo programlarında buluşalım. Ayrıntılı bilgi için lütfen Eskinin Adamı sosyal medya hesaplarını takip edin. İlginize teşekkür ederiz.